Haklara ve borçlara ehil olan varlıktı. Peki ben ne zaman kişi olmuştum? Tekrar yazalım. Kişilik ne zaman başlamıştı? Tam ve sağ doğumla. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Bu kavramlar biraz zor anlaşılır ama yani dikkatli dinlerseniz mantık oturuyor. Çok sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bakınız, ben kişiyim. Evet, ben bir kişiyim. Madem kişi haklara ve borçlara ehil, o zaman benim, bak ehil ne demek? Yeterlilik demek. Benim o zaman bir şeylere yeterliliğim var. Haklara yeterliliğim var. Bakın ben bir kişiyim. Madem kişi haklara, borçlara yeterli olan varlık demek, o zaman demek benim bir yeterliliğim var. Neye yeterliliğim var? Haklara. Buna biz ne diyoruz işte? Hak ehliyeti. Ha, dikkat. Bakınız tekrar ediyorum. Madem ben bir kişiyim, madem kişinin tanımı haklara ve borçlara ehil olan, yani yeterli olan varlık demek, e ben de kişiysem benim bir yeterliliğim var. Neye yeterliliğim var? Haklara yeterliliğim var. İşte biz buna ne diyoruz? Hak